EEEH Dergi Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı altmış beş, Temmuz iki bin on dokuz. Editörler Meral Sözen, Burak Sarı. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Canan Çamyücel. Ses Teknik Destek Burak Sarı. Web Sorumlusu Burak Sarı. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri web e nokta engelsizerisim nokta com, e-posta eehdergi et gmail nokta com, Facebook w w w nokta facebook nokta com slash eehdergi, Twitter w w w nokta twitter nokta com slash eehdergi. Merhaba dostlar, heybemize hayatı koyup geldik yanınıza. Şöyle sığışıverelim şezlongunuza, kanepenize, balkondaki masanıza, bahçedeki hamağınıza. Gün batımı da uyar bize, öğlenin sıcağı da, uykusuz gecenin ortası da. Bakın bu ay neler fısıldıyoruz yüreklerinize. Yaz filmsiz olmaz. Film deyince de hepimizin aklına sesli betimleme ve tabii ki Sebeder geliyor. Kalem Eeh dergiden sohbette sesiyle yüzlerce film ve diziye hayat vermiş Emine Kolivar'dan olunca tam okunası bir yazı olmuş Gülcan Altun'un bildiklerimiz ve bilmediklerimizle Emine Kolivar'la sesli betimleme üzerine bir sohbet başlıklı köşesi. Ruh sağlığına farklı bir pencereden bakmaya ne dersiniz? O zaman buyurun Beyza Ünal'ın Ruh Sağlığı Bir Sakatlık Meselesidir başlıklı yazısına. Sağlıktan söz etmişken Deniz Aydemir Döke'ye de kulak verelim ve bazen kesinlikle mahrem kalmasını istediğimiz bilgiler için Hamile miyim sorusuna erişilebilir cevap başlıklı yazısında anlattığı yöntemleri dinleyelim. Duyarlı olduğunu söyleyip kendini entelektüel gösterenler bir engelliyle karşılaşınca ne hale mi geliyor? Bunu editörümüz Meral Sözen'den daha güzel kimse anlatamazdı herhalde. Sevgi bütün engelleri aşar, o halde seve seve. Yürümek diyor Burak Sarı ve öfkeden mücadele azmine geçen yolculuğumuz Burakça'yla bir kez daha anlam kazanıyor. Canan Çamyücel, Budapeşte'den izlenimlerle hem kendi deneyim ve heyecanını hem de Macaristan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne birçok ülkede yürütülen rehabilitasyon ve erişilebilirlik çalışmaları hakkında izlenimlerini paylaşıyor bizlerle. İşaret dili yolculuğumuz bu ayda hız kesmiyor. Peki doğadaki varlıklar işaretlerle nasıl buluşur? Doğanın işaret dilinde hareketleri ile konuk yazarımız Yasemin Mart anlatıyor. Konuk yazarımız Kamer Gülçin Yılmaz ise araştırma grubunda bir görme engelli başlıklı yazısıyla tez serüvenini paylaşıyor bizlerle. Hak temelli yaklaşım bildiriyor bu ay Sevgi Mart'ın köşesinden hissettiklerini. Dostlar, geçtiğimiz günlerde gerek sosyal medya gerekse e-posta gruplarında gündemde olan ve hepinizce bilinen bir konu hakkında da Eh derginin notunu düşmek isteriz tarihe.
Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nce kurulan Görme Engelli Öğrenciler Platformu'nda Yusuf Ak isimli arkadaşımız, Kızılay tarafından kendisine uygulanan ayrımcı muameleyi paylaşmış ve bunun üzerine başta derneğimiz olmak üzere sivil toplum örgütleri basın açıklamaları yapmış ve birçok şahıs kendisine destek mesajları göndermişti. Özellikle e-posta ortamında paylaşılan destek mesajlarının grup üyesi Salih Arıkan tarafından grup dışına sızdırılması ve insanların fişlenmesi amacıyla kullanılması üzerine Eğitimde Görme Engelliler Derneği bir basın açıklamasıyla durumu kınayarak GÖYÜP'teki güven ortamını tazelemeye çalışmıştır. Ancak Salih Arıkan'ın üyesi bulunduğu Beyaz Ay Derneği tarafından Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nce yapılan açıklamaya karşı yayınlanan basın duyurusuyla amaçlarının hak temelli yaklaşım değil, görme engelli camiasında ikilik yaratmak ve hak temelli mücadeleyi benimsemiş sivil toplum örgütlerini asılsız ve mesnetsiz iddialarla baltalamak olduğu ortaya konmuştur. EEEH Dergi ekibi olarak Beyaz Ay Derneği'ni kınıyor ve Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nin yanında olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Bir sonraki sayımızda eşitlik, erişilebilirlik ve engelsizlik adına yeni ufuklara yelken açmak üzere sizleri en yakın limanda bekliyor olacağız.